Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Yüreğir, Kabaktepe kanalı hayvan pazarındayım. Sizler için fiyatları çekeceğim. Yağmur çileniyordu, durdu. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, şöyle Adana Yüreğir Kabaktepe kanalı. Kolay gelsin.
Sağ ol ablam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür. Getirdin malların hepsini.
Yine mallarımızı getirdik.
Devamını.
De devamı geldi, malımız olanı bu.
Tamam. En küçüğü kaçtan başlıyor şimdi?
En küçüğü yirmi dört liradan başlıyor.
Tamam.
yirmi sekiz lira arasında malına göre fiyatlar değişiyor.
Pazarlığımız var.
Tabii ki.
Yem yaylım.
Yem yaylım karışık. Geneli yem.
Geneli yem.
Evet.
Kiloda ne diyor?
Kiloda kasap birliğinin açıkladığı fiyat fiyatı diyor.
üç yüz.
Evet.
İndirim yapmıyor mu?
İndirim yapıyor. Kasap birliğinin açıkladığı on liradan aşağı veriyor.
iki yüz doksana mı iniyor en son?
<coughs> Evet.
Tamam. Şu malına ne diyorsun? Şuna.
Bu malımız üç yaşlı mal.
Tamam.
yüz kilonun üzerinde gelir. otuz beş lira diyor. Pazarlık payı var. Gelen müşterimizi boş salmak. Şu malımız da aynı şekilde.
Şu kahverengi.
üç yaşında. Evet.
Tamam.
Aynı fiyat diyor.
bin T L atan mı?
Atarız.
Atarım dedi. En küçük malın hangisi burada?
En küçük malımız şu.
Şu, bu. Kaç kilo gelir?
Şu mal. Tahminime altmış beş ile yetmiş arası gelir.
Kaç istiyorsun buna?
Buna yirmi dört lira verip pazarlık payda var.
Tamam. Kesim kime ait?
Normal arada kesen arkadaşlardan sıra alırız ama e, kendimiz orada kendimizi kesemek.
Kesim parası?
Kesim vallahi bilmiyorum. Fiyat kaç lira bilmiyorum şu anda.
He, anladım. Sende kesim yok.
Evet.
Şu mal bana kaçta kaç bırakır? Eti.
Bu mal canlı olarak yüz on yüz on beş kilo arası gelir.
Tamam.
Tahminimce elli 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 beş kilo arası et bırakır.
Et bırakır.
Koyuna ne diyorsun? Koyuna, koyun da getirmişsin.
Koyunlara ne? Koyunlarımızın yanına var.
Evet, koyunları da çekelim.
Koyunlarımız bunlar.
Tamam. Yem mi yaylım mı?
Yarı yem yarı <coughs> yarı yem yarı yaylım.
Tamam. Cinsi ne?
Kangal.
Hepsi mi?
Hepsi.
Bura kaçtan başlıyor? Burası.
Burada aynı şekilde yirmi dört liradan başlıyor. yirmi sekiz lira aralığıyla veriyoruz.
Tamam. Buranın kilosuna kaç diyorsun?
Burada kasap birliği açıkladığı fiyat.
iki yüz doksan diyorsun.
üç yüz açıklandı, biz iki yüz doksana yardımcı oluveriyoruz.
Tamam işte iki yüz doksan diyorsun.
Evet. Koçlarımız canlı. Hep bir buçuk yaşlı.
Buna ne istiyorsun?
Ona yirmi altı lira diyor. Bu normalde satılmış ama buna yirmi altı lira diyorduk.
Tamam.
Satılmış. Bunda pazarlık payı var. Alan abimize hayırlı uğurlu olsun bunu. Almışlar zaten.
Ha, sattın mı bunu?
Bu satılmış ablam.
Ha, yanındaki bu.
Bu malımıza yirmi altı lira diyor. Pazarlık payı bunun da var.
Tamam. Kaç kilo gelir?
Tahminimce seksen beş doksan kilo arası gelir koçlarımız.
Bu.
Zaten bu da en küçük koçlarımızdan biri.
Aynen. Bu kaç lira?
Ona yirmi dört lira diyoruz.
Pazarlıkla yirmi üçe iner miyiz?
İneriz.
Tamam. Davaların cinsi neydi? Ben unuttum, unuttum sormayı.
Davarlarımız Honamlı.
Hepsi mi?
Hepsi de değil. Yarısı, içinde yarısı karışık.
Karışık. Tamam.
Karışık.
Maşallah. Çok temiz bakmışsın ya.
Yok, bakımdan dolayı hiç kesinlikle bize bir sıkıntı olmaz.
Mal senden kilolu kardeş.
Doğru, <laughs> doğru.
<laughs> Vallahi mal, aynen vallahi mal senden kilolu.
Kendimize bakamadık ama malımıza baktık.
<laughs>
Kendimize bakamadık ama malımıza baktık.
Doğru. <laughs>
Yani bu malın rezilliği bu şekilde.
Doğru. Canlarım, gerçek gelirseniz eli boş dönmezsiniz. Anlayışlı bir kardeşimiz. Yardımcı olacaktır. Halden anlayan bir insan. Şöyle göstereyim tam. Telefon numarası.
sıfır beş otuz altı üç yüz seksen dokuz sıfır yedi kırk.
Hadi hayırlı işlerin olsun. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ olun ablacığım, teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok şükür, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür ben de iyiyim. Nereden geldin?
Allah iyilik versin. Adana Sayın Beyler.
Hadi hoş geldin.
Sağ olasın, teşekkürler.
Maşallah hepsi yatıyor abi bunların.
Evet, yatıyorlar, yoruldular.
Deme. Yol yorgunu hepsi.
Evet, evet, yol yorgunu.
Evet, davar da var. Şöyle koyun da var abimizde.
Evet, hepsi mevcut.
İkisi de var. Abi yem mi yaylım mı?
Yem, yem yaylım, karışık.
İkisi de.
Evet.
Yaşlar abi.
Yaşları bir buçuk, iki buçuk genelde.
Koyun da mı aynı?
Koyun bir buçuk.
Koyun bir buçuk. Abi cinsi ne? Honamlı mı?
Honamlı kırması, honamlı. Genelde honamlı kırması.
Koyunlarda sarıbaş var abi.
Evet, sarıbaş, mernus gıcığı.
Ha, doğru.
Karışım yani.
Abi kredi kartın var mı?
Yok.
Tık para. Değil mi?
Güvenilir kişilere e, vade imkanı var. Bir ay taksit güvenilir kişilere.
Ha. Ha şey İ B A N'dan atacaklar.
İ B A N'dan atılacak genelde, evet.
Tamam. Anladım.
Nakit İ B A N.
Tamam. Kilosuna kaç diyorsun abi şimdi?
Kilosu üç yüz bandında satılıyor artı eksi.
Tamam.
Davar. Koyun iki yüz seksen, iki yüz seksen beş, üç yüz civarı yani koyun.
Davara üç yüz mü diyorsun?
Davarı üç yüz diyorum, aşağı kurtarmıyor.
Evet, keçiye üç yüz dedi abi şöyle. Ama koyuna iki yüz seksen dedi. Şöyle göstereyim.
Aynen.
Şuna ne istiyorsun abi en öndekine?
En öndeki satıldı.
Sattın mı bunu?
iki yüz seksen beşe yüz yirmi bir kilo.
yüz yirmi bir kilo.
iki yüz seksen beş liraya satılmış.
Maşallah.
Şu yüz dokuz kilo.
Bu. Buna ne istiyorsun?
Mernos, evet. otuz üç liraya verdim onu.
otuz üç. Ve numara niye vurmuyorsun?
Hı hı. Ya bunlar e, vuracağım numara da bunlar şey belirli kişiler, tanıdık kişilerin.
Ha, tanıdık kişilerin karışırsa
Sıkıntı olmuyor. Yok, karışmaz kesinlikle. Fotoğraflarını çektiler gittiler yani.
maşallah. <laughs> Buna ne istiyorsun?
Yani buna yirmi dört diyorum.
En küçük malın kaçtan başlıyor abim?
on yedi.
on yedi. Hangisi?
İşte bu var.
Şu.
Bak orada yatanlar var. İki tane yatan var orada.
Tamam. Kaç kilo gelir abi bu on yedi bin dediğin?
Bunlar on yedi, on sekiz, yirmi. Yani on yedi ile yirmi beş arasında genelde yani bunlar.
Abi on yedi bin dedin ya, kaç kilo gelir bu malın?
O mal kaç kilo gelir? altmış altmış beş kilo civarında gelir bu.
altmış altmış beş.
Evet.
Maşallah şu beyaz abi, siyah beyaz keçi.
Şu giden
Şu.
o doksan kilo civarında.
Kaç istiyorsun ona?
otuz civarı.
otuz bin.
Evet.
Maşallah temiz bakmışsın abi.
Evet. Mesleğimiz icabı öyle oluyor.
Doğru. Ekmek parası. Şu beyaz abi.
Aynen. Aynen, o da otuz civarı. Artı eksi.
Keçilerde en küçük hangisi abi?
En küçük.
Kaç lira?
En küçük şu. Burada yok.
Şu. Kaç istiyorsun?
En küçükleri bunlar otuz civarı.
otuz civarı.
Daha küçükleri var da getirmedim. Getireceğim yani.
Niye getirmedin?
Pazar günü. Çünkü niye getirmedim? Bunları tıra sürdüğüm için onu ezer diye getirmedim.
Ha, onlar ne zaman geldi küçükler?
Pazar günü. Cumartesi, pazar.
Orası kaçtan başlıyor gelecek olanlar?
yirmiden başlıyor otuz arası.
yirmiden.
otuz arası evet.
Tamam. Çünkü ona göre bütçesi olanlar da var abi.
yirmi ile otuz arası da var. Sayın, Sayın Beyli de var. Bunların bir aşağısı. Bunlar doksan kilo bandında. Onlar da yetmiş seksen kilo arası genelde.
Tamam onlar. Heh, onlar da gelse iyi olur abi.
Evet.
Ona göre alıcı çıkıyor.
Aynen. Her bütçeye uygun kurbanlık bulunur yani. Sıkıntı olmaz bizde.
Doğru.
on beş, on beşe de var yani. on beşe de var da nadir onlar az. on on beş belki yirmi arası çıkmaz yani.
Olsun abi, on beş binliği de getirsen ne güzel işte.
Evet. Evet.
yirmi otuz tane de az değil yani.
on beş bine var elli kilo, kırk beş elli kilo civarında evet.
Maşallah. Sen getir abi onları.
Getireceğim. Burası da satılmış olanlar.
Şunlar değil mi?
Evet.
Maşallah. Evet canlarım, bunlar satılmış. Şöyle. Karşıda da uyuyorlar, yorulmuşlar. <laughs> Vallahi yatıyorlar.
Aynen.
Maşallah maşallah. Abi bir telefon numarası alayım ha. Kesim kime ait abi?
Kesim e, genelde alana ait oluyor. Ama imkanı olmayana yardımcı oluyoruz yani. İmkan olmayana.
Para veriyorlar mı?
Anlaşmaya bağlı yani. Genelde para, parasını genleri veriyor yani.
Aranızdaki değil mi?
Ben, o pazarla, pazarlıkta anlaşmaya bağlı.
Doğru. Telefon numarası alayım abi.
beş yüz otuz beş altı yüz otuz beş doksan altı kırk üç.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah, teşekkürler.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol ablam, Allah razı olsun.
Nasılsın?
İyidir ablam. Sizi sormalı.
Çok şükür. Nereden geldin abi?
Buradan Buruk'tan.
Buruk köyünden.
Evet.
Kaç diyorsun abi şimdi mala?
on dokuzdan tut on yediye kadar mal var.
on yedi on dokuz arası. Kiloya ne diyorsun abi?
Kilo iki yüz yetmiş beş abla.
iki yüz yetmiş beş. İkram yapıyor musun yine?
Olur, pazarlık olur.
Tamam. Yem yaylım abi.
Kesin.
Hepsi mi?
Evet.
Evet, besim al dedi canlarım. Şuna ne istiyorsun abim?
on yedi lira abla.
on yedi bin. Kesim var mı abi sende?
Bende kesim yok abla.
on yedi bin hangisi abim?
Bak şöyleler on yedi bin lira ablam, bak şöyleler. Şöyleler on yedi.
Şunlar.
Şöyleleri on sekiz, on sekiz buçuk.
Tamam. Evet canlarım, şöyle on yedi bin dedi abi. Tabi pazarlıksız hali. Daha pazarlığa geleceğiniz gelirseniz. Şuna da on yedi dedi. on yediden şöyle başlıyor.
on yediden on dokuza kadar mal var abla.
on dokuza kadar en fazla.
Evet.
Abi bir telefon numarası verir misin?
sıfır beş yüz otuz yedi üç yüz on bir seksen üç elli.
Hayırlı işler. Allah emeğini boşa çıkarmasın abim.
Sıfır sıfır.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Buna şükür. Nereden geldin?
Peki.
Peki.
Bağdatlı köyün yaylasından geliyorum.
İyi, yakınmışık dayı.
Yayla malı.
Maşallah yaylamalı. Yem mi yaylım mı?
Evet. Yem, besim malı.
Yaşları kaç?
Birle iki.
Maşallah. Kiloya ne diyorsun?
Kilo üç yüz.
Düşmüyor mu?
Düşemeyiz. Ancak kurtarıyoruz.
Koyuna?
Koyun da aynı.
üç yüz.
Evet.
Koyunun cinsi ne dayım?
Sarıbaş. Sarıbaş var, kangal var.
İkisi mi var?
Evet.
Keçilerin?
Geçirelim bizim Feke'nin yerli malı.
Yerli.
Evet. Feke'nin kendi yerli malı.
Maşallah. Maşallah. Dayı en düşük malın kaçtan başlıyor?
yirmi ile otuz arası.
yirmi hangisi dayım?
Gösterebilir miyim işte? Misal diyelim şu.
Şu mu?
Şu.
Kaç kilo gelir?
yetmiş kilo gelir.
yetmiş kilo. Pazarlık payı?
Kiloya vursun pazarlık payı yok.
Kiloya vurmazsak var.
Olabilir.
Tamam. Kesim kime ait?
Kesim kendisine ait. Bize ait değil.
Ben satar giderim diyorsun yani.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Dayı buna ne istiyorsun?
yirmi üç istiyorum.
yirmi üç bin.
Evet.
Kaç kilo gelir?
yetmiş ile seksen arası.
Şu koyuna ne istiyorsun? Şuna.
Bir bakak bakayım. Koyun da otuz iki.
otuz iki bin.
Evet.
Kaç kilo gelir?
Pazarlık payı var.
Tamam. Kaç kilo gelir?
doksan sekiz.
Maşallah. Abi telefon numarası.
Lan yüz sıfır beş yüz otuz dört altı yüz kırk sıfır üç altmış sekiz.
Abi hayırlı işler. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Sağ olasın. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsın?
Sağ olun, nasılsınız?
Çok şükür. Nereden geldin?
Adana Sayın Bey'le.
Maşallah.
Bozcan'ın Göl Yaylası'ndan geldi.
Göller yayla.
Evet.
Maşallah.
Abi şimdi kaç diyorsun mallara?
Vallahi mallarımız yirmiden başlıyor.
Tamam.
kırk liraya kadar mal var.
Daha ucuzu yok mu?
İşte yirmi ila kırk lira arasında.
Ha, on yedi on sekiz yok mu? Onu demek istedim.
Birkaç, birkaç tane çıkar.
Ha tamam.
Birkaç tane çıkar.
Yaylım malı herhalde dayı.
Evet, hem e, yem takviye ettik hem yayıldılar.
Yaşları dayım.
Yaşları bir, iki, üç.
Maşallah. Maşallah. Cinsi neydi dayı koyunların?
Mernus ve Akkaraman karışık.
Onun kilosu kaç lira?
üç yüz lira.
Aynı hepsi.
İkisi de aynı, evet.
Dayı buna ne istiyorsun?
otuz keçi.
Koyuna. Ha, pardon. Keçiye.
otuz beş lira.
otuz beş bin.
Hı hı.
Kaç kilo gelir dayı?
Yaklaşık yüz yirmi kilo.
Harbi mi?
Evet.
Maşallah.
Evet. Bak orada var yüz otuz kilo.
Maşallah.
Bak o var yüz otuz beş kilo.
Wow.
Gördün mü bana?
Dayı buna ne istiyorsun yüz otuz beş kiloya? Şuna.
On otuz sekiz lira diyorum.
otuz sekiz bin.
Hı hı.
Kaç yaşında abi o?
üç yaşında.
Siyah beyaz.
Evet.
Maşallah. Tertemiz dayı.
Değil mi?
Aynen vallahi tertemiz maşallah.
Baktık ya. Gözümüz gibi baktık ya. Kendimize bakmıyor, mallara bakıyor.
Bakarsan daha olur, bakmazsan daha olur.
Daha olur.
Bakarlarsan şey derler ya dayı, onun hesabı vallahi tertemiz.
Dediğim gibi kendimize bakmıyor, mallara bakıyor.
Doğru dayım doğru.
Vatandaş et yesin.
Şurada bir dayı var, diyorum ki dayı diyorum maşallah malların dev gibi, sen çok zayıfsın diyorum. Mala bakıyorum yeğenim diyor.
Kendine, kendine bakmamış, kendine bak.
He kendine bakmamış mala bakmış dayı.
Geri zekalı ne olacak?
Buna ne diyorsun dayı?
Bu mu?
He.
otuz beş lira.
Maşallah kaç kilo var?
yüz yirmi kilo.
En düşük malın hangisi dayım burada? Para olarak.
En, en düşük malım işte bu.
Kaç diyorsun ona?
O yirmi lira.
yirmi bin. Pazarlığa girsek anlaşırız.
Girsek anlaşırız.
Kaç kilo gelir?
altmış sekiz kilo falan.
Doğru. Şu beyaz dayı koyuna ne istersin?
O yirmi iki lira.
yirmi iki bin.
Hı hı.
Kaç kilo gelir?
yetmiş beş kilo civarında.
yetmiş beş bin. Şu canlara. yetmiş beş kilo yirmi iki bin. Maşallah güzel bakmış ya.
Pazarlığımız var.
Vallahi. Pazarlıksız olmaz abi zaten ya. Evet canlarım, gerçek mallara maşallah çok temiz bakmış. Şöyle zaten göze çarpıyor bakınca. En azından gelip görmenizi gerçekten tavsiye ederim. Tabii keseniz uyuyorsa. Ama anlaşma yoluna gidecektir abi. Şöyle. Halden anlayan bir insan.
Bu çok anlar abi.
Abi telefon numarası alayım.
beş yüz otuz bir altı yüz altmış yedi doksan altı sıfır üç Mahir Akbolat.
Tamam. Hadi hayırlı işler. Allah emeğini boşa çıkarmasın abim.
Teşekkür, teşekkürler, teşekkürler.
Sesi.
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelmişsin maşallah yine.
E, ne yapayım öyle?
İyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de. Nereden geldin?
Diyarbakır'da.
İyi. Şimdi ne diyorsun mallara söyle bakalım.
Mallar on altıda başlıyor, yirmi beşe kadar var.
on altıdan başlıyor.
yirmi yediye kadar.
yirmi yediye kadar. Pazarlığımız var mı?
yirmi beş var.
Tamam.
Tamam.
Kilo olarak kaç?
Valla
Yaşları?
Yarı da bir, bir yaştır.
Bir yaşında.
Bir yaştır.
Yem mi yaylım mı?
Yayla yayla.
Hepsi yaylım malı.
Hepsi yayla, şu, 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 yayla malı.
Tamam. Dayı cinsi ne?
Erkek, kara, kara, kara geçi.
Erkek de hayır hayır. Ha tamam, kara geçi.
Ha.
Tamam.
Kara geçi.
On, on altı dediğin mal hangisi?
on altı dediğim mal.
Aynen abi.
Ya içinde az var ha. Bak şuna diyoruz. Onun gibi birkaç tane daha var.
Şu.
Şu şu şu.
on altı bin. Pazarlığa girsek on beşe bırakır mısın abim?
Yok yok, son fiyattır o.
Son fiyatları.
Ha.
Tamam. Kiloya vurursan kaç istiyorsun?
Kilosu belediye ne katmış?
üç yüz.
Tam üç yüz üç yüz.
üç yüzden aşağı inmiyor mu kiloda?
Yok inmiyoruz.
Tamam.
Bu hayvan zaten fire vermiş zaten verecek kadar fiyat. Bir de memleketten gelmiş.
Tamam. Dayı kesim kime ait?
Yaylım malıdır, besli malı değildir.
Ulan kesi alan kim alsa o kesecek.
Besli malı olsa fire verir.
Ha, kim
Besli malı olsa fire vermez.
Ha, daha kese
al?
Yaylım malıdır.
gelse biz alsa biz bunların hepsini kesim yapsa biz yapamıyoruz. Kim malını aldı gelip kesiyor.
Tamam. Koyuna ne diyorsun?
Bunun da yirmi, yirmi beş, yirmi yedi o kadar onlar.
yirmi beşten başlıyor.
Ha, öyle.
Onun cinsi ne?
Karkas beyaz.
Kafkas.
Beyaz koyun.
Tamam. Şu, şuna ne istiyorsun abi? Şuna.
Şuna mı? Şuna mı yirmi beş istiyor?
Şuna. yirmi beş bin.
Evet.
Kaç kilo gelir?
Kaç kilo gelir? seksen kilo gelir.
seksen.
Valla gelir o. seksen gelir.
Şu abi.
Hayvan daha yeni gelmiş aşağı.
Şu.
Şu mu? Şu yetmiş, yetmiş, yetmiş beş kilo gelir.
Daha arabada yeni indirdik ha.
Kaç istiyorsun ona?
Ona mı? Ona yirmi iki istiyor.
yirmi iki bin. Evet canlarım şöyle. on altıdan başlıyor. yirmi ikiye kadar mal var.
yirmi yediye kadar.
Evet en son daha yirmi yediye kadar dedi. Şöyle on altıdan başlıyor. Dayı telefon numarası alayım. Ha genç sen bırak. Telefon numarası.
sıfır beş otuz yedi dokuz otuz sekiz seksen altı kırk yedi.
Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah, sağ olasın abla.
Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ ol, Allah razı olsun abla.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Nasılsın?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Senden de. Nereden geldin?
Kozan Zerdali.
Zerdali köyünden, Kozan. Abi yem mi yaylım malların?
Yem Besi'de. Besi'den geldi.
Besi.
Tabii çalısını da aldı. Yarım saat, bir saat. Yoksa strese girer mallar.
Kilosuna ne diyorsun?
Kilosu demeye gerek yok. Satıldı zaten, bitti. Az bir mor koyun kaldı.
Tamam. Mor koyuna ne diyorsun?
Onlar da bunlar da iki yüz seksen, üç yüz, iki yüz kırklık şeyimiz de gelecek.
iki yüz seksen. iki yüz kırklık.
Besisiz olanlar garantili değil.
Ne zaman gelecek?
Yarın gelecek ama garantili değil. Bunlar besili. Yani yüzde elli beş altmış et verir.
Randıman veriyor.
Evet. Öteki yüzde kırk kırk beş verir. Alan karlıyım zanneder ama mor koyun da var, beyaz koyun da var.
Hepsi mor koyun mu abi? Buranın. Tamam.
Besili malı almak daha ucuzdur. Bunu bilsinler. iki yüz kırk alırlar. Yüzde kırk randıman verir. Ete vurduğun zaman üç yüz yirmi üç yüz kırka gelir. Ama bizim akıllılar da zannediyor ki biz ucuz aldık. Değil işte. Et yiyecekse besili koyun.
iki yüz kırklık ne zaman gelecek?
Yarın gelecek. Ama garanti vermem onu.
Koyun mu da var mı? Tamam. Koyun mu da var mı?
Et çıkmadı. X, X de gele, şey, önce koyun gelecek, sonra davara bakacağız.
Ha.
Hı hı. Onda randıman olmaz.
Randıman az verir diyorsun yani.
Tabii randıman vermez. Ona garanti vermem.
A- anladım.
Alan alır. Derim zaten bu fiyatı bu. Hani derler ya, ucuz etin yahnesi kara olur.
Yanisi. Şimdi bu davara ne istiyorsun abi?
Bu da var, satlık değil diyorum gelene çünkü zayıf.
Hadi ya.
Bir şeyden dolayı baksana.
Hadi adamın parası yok, on beş binim var dedi. Ne yapacaksın?
on üç bin lira al götür derim.
on üç bin.
He, on beş bin param var derse on beş, çünkü değmez. Şimdi millete de şey yapmak tabii.
Ha, on beş bine değmez diyor. Helal olsun be abi vallahi. Bu mala on beş bin demem dedi, on üç bin dedi.
Evet.
Zaten satmıyorum dedi. Ama parası yok olup var, yoksa dedi on üç bine bırakırım dedi.
Zayıf gel.
Yaşı dolmuş mu abi?
iki yaşında.
İki yaşında.
Tabii.
Allah Allah.
Buna ne olduysa gelirken bir zayıflama şeyi artık yemi dokundu, bir şeyler oldu buna.
Anladım. Buna ne istiyorsun abi?
Bunlar yirmi, yirmi iki, malına göre değişiyor.
yirmi yirmi iki.
yirmi dört, yirmi altı, büyüklere gitti.
Keçinin kilosuna ne diyorsun?
Keçilerin kilosu normalde verilmiyor kiloyla ama biz üç yüzün altına da geliyor kabala.
He.
Çünkü sevdiğimiz insanlar geliyor. iki yüz altmış, iki yüz seksen, üç yüz tutturabildiğimizde.
Konuşmaya bağlı değil mi?
Aynen öyle. Kişiye bağlı. Adam dürüst geliyor.
Anladım.
Ne derse o.
Ya abi şu siyah ne istersin?
Siyah on dokuz olur.
on dokuz.
Evet.
Kaç kilo gelir abi?
Tahminen altmış civarı.
Şu tosuna ne istiyorsun maşallah?
O satıldı.
Sattın mı?
Aha, o satıldı. O büyükler dün geldi.
He.
Dün bir izdiham vardı. Sanki bu e, büyük büyük şeyleri marketler indirim yapıyor, şey yapıyor ya.
Maşallah. He.
Aynen öyle. Mal indi. Bura doluydu insanlar. O tutuyor benim, o tutuyor ben, daha ben böyle bir şey görmedim.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Ve fiyat. Allah razı olsun fiyatından dolayı.
Doğru.
Çünkü ilk gelene de benim fiyatım aynı, son gelene de aynı.
Doğru. Şimdi kaç diyorsun o zaman? Kaçtan başlıyor? Net bir so...
on dokuz, on dokuzdan başlıyor.
Tamam.
yirmi beş yirmi altıya kadar olan mallarımız kaldı.
Kiloda
Kiloda altmış kilodan başlıyor. doksan kiloya kadar beyaz koyunumuz var. Diğerlerinden yok yalnız.
Tamam.
Bitti.
Kiloda en son kaç diyorsun?
Canlı kiloda.
Evet.
O kişiye bağlı. Gariban olursa ne isterse o. Ama zengin de olursa hakkını verecek. Doğru mu?
Ee, normalde iki yüz seksen dedin ama gelene göre gene değişir diyorsun.
Normal. O normal insanlar aynen.
Anladım, anladım abi.
Durumu iyi olana hakkı neyse o. Ama durumu param yok diyene üste para da veririz.
Senden gelene on lira ikram.
Evet.
O zaman iki yüz yetmişe inecek. Yok abi iner ya, kırmaz kırmaz.
Canı sağ olsun. Canı, canı sağ olsun.
Kırmaz. Canlarım maşallah şurası satmış, bakın göstereyim. Bu malın burasının hepsini satmış. Şöyle davarları.
Yayla malı, yayla malı.
Şöyle. Maşallah. Bu tarafta da koyunu satmış.
Bunun, için, bunun içinde de daha seçmedim. Seçeceğim. Çoğu satıldı. Aynı buranın da çoğu satıldı. Diğer beyaz da. Yani çok varsa beyaz on tane var.
Maşallah.
Bunlardan da herhalde otuz kırk tane ancak kaldı.
Abinin dört tane maşallah yeri var. Şöyle buralarda satılmış can, canlarım. Şöyle göstereyim. Mal kalmadığı için yarın tekrar mal getirecek. Maşallah. Tabii ki o da anlaşmaya bağlı. O yüzden bu kadar mal satmış. Anlayışlı bir insan. Gerçek kırmayacaktır. Ondan eminim. Beyazda da var. Maşallah beyazın hepsini satmışsın abi sen.
Mal iyi olduğu için Allah'a şükür satıldı.
Maşallah.
Gelen de boş gitmedi hiç.
Abi bir numara ver.
beş yüz otuz dokuz yüz otuz dört altmış dört on sekiz.
Abi hayırlı işlerin olsun. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Kabaktepe kanal üzere.
Evet görüşürüz hadi.
Evet. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Canlarım en azından gerçekten bak gelip görmenizi tavsiye ederim. Abi gerçekten anlayışlı, kırmayacaktır. Şöyle halinizi anlatmanız yeterli. Maşallah, maşallah, maşallah. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın abla.
Nasılsın?
İyi hamdolsun. Sen nasılsın abla?
Çok şükür ben de iyiyim. Abi sarıbaş.
Sarıbaş.
Kaç diyorsun kilosuna?
Abla üç yüz lira.
üç yüz.
Ha, bunlar altın serisi. Bundan bu ırktan yani azdır. Adana civarlarında azdır yani.
Pazarlık var. Değil mi?
Vardı. Var da az olur yani.
Tamam. Yem mi yaylım mı?
Belli süreden sonra yem, besi.
Yaşlar abi.
Bir buçuk.
Maşallah. Tertemiz abi. Buna ne istiyorsun abi?
Bu yirmi yedi lira abla.
Pazarlığa girsek abi kaç atarsın?
Üç aşağı beş yukarı anlaşırız ablam.
Tamam. Tamam.
Buna abi şu büyük maşallah.
Bu ondan bir kademe düşük, bu yirmi beş lira abla.
yirmi beş bin.
He, bak büyükler var.
Abi bu daha büyük duruyor ama ondan.
Yok, bu büyük abla, ben altının değerini, değerini zarraf bilir ablam.
Değil mi?
Yani
Bana öyle görünüyor ama onu demek istedim abi.
bu hayvanın değerini ben bilirim yani. Bak koç emsalı toklularımız var ablam.
Maşallah.
Bak
Abi şuna ne istiyorsun?
bu satılmıştır ablam.
Şuna.
Ya bu yirmi sekiz liraya satılmıştır ablam.
Maşallah. Hemen almışlar ha. Şuna ne istiyorsun abi?
Bakayım ablam. O yirmi beş lira ablam.
Maşallah. Kendini gösteriyor mal abi.
Mal güzel ablam. Duble.
Vallahi. Şunun cinsi farklı abi.
O farklı.
Aynen.
Bu farklı ablam.
Ona ne istiyorsun abi? Şuna.
Onlar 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 da yirmi yedi yirmi sekiz ablam.
Siyah kafalıya. Evet. Şu sarıbaş abi.
O en düşük o ablam. O yirmi lira ablam.
Evet. yirmi T L.
yirmi T L.
Aynen. Maşallah. Ama çok temiz abi mal.
Evet, malımız güzel ablam, temiz.
Şöyle göstereyim canlarım. Gerçek malı çok temiz bakmış abi.
Abla biz vatandaşa hizmet yani. Elimizden gelenin en, iyi, en iyisini yapmak istiyoruz yani.
Doğru abi, doğru.
He. Vatandaş kesince et yesin.
Evet canlarım, sarıbaş soranlar vardı. Şöyle gelip görmenizi tavsiye ederim. Abi anlayışlı bir insan. Pazarlığa gelecektir sizinle. Abi telefon numarası alayım.
sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz yirmi beş otuz iki doksan altı.
Tamam. Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın ablam.
Allah'ım kolaylık versin.
Adresimizi de söyle ablam.
Tabii Kabaktepe yazıyorum zaten onu abi.
Evet, evet ablam. Kabaktepe kanalı.
Aynen. Hadi Allah hemen boşa çıkarmasın abim.
Sağ olasın ablam.
Görüşürüz.
Sana da kolay gelsin hadi ablam.
Sağ olasın. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Lütfen kanalıma destek olup abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.